Kitapta ne anlatıyor? Müslümanların Ukrayna ve Kırım'dan, Moldova'dan, Romanya'dan, Bulgar'dan, Sırp'tan, Macar'dan, Bosna'dan, Yunan'dan, Arnavutluk'tan, Ermenistan'dan, Gürcistan'dan, Azerbaycan'dan, Kafkaslar'dan Türkiye'ye tehcir ettirilmesini anlatıyor. Kitabın adı Ölüm ve Sürgün: Osmanlı Müslümanlarının Etnik Kıyımı 1821-1922. Yazarı Amerikalı tarihçi profesör Justin McCarthy. Türkçesi de var. Kitabın yazarı Amerikalı bir Hristiyan. Kimdi Osmanlı ordusunu arkadan bıçaklayan? Osmanlı ordusunu Araplar mı yönetiyordu? Ve biz şu anda bu kitapta anlatılan sürgün ve katliamların ikinci merhalesi olarak Müslümanların Suriye, Irak, Lübnan, Filistin, Libya'dan sürülmesini izliyoruz. Bütün Müslümanların sadece Müslüman oldukları için kesilmeleri. Hatta diyor ki Hristiyanlar ve kiliseler Müslüman çocukları bile öldürüyorlar. Sadece Müslüman oldukları için. Müslümanların olmadığı %100 Hristiyan ülkeler istiyoruz diyorlardı. Ve diyor ki Müslümanlar bütün buralarda ya %50'den fazla ya da en büyük gruptular. Yani mesela Sırp, Hırvat, Müslüman karışık olan yerlerde Müslümanlar yüzde 40, Sırp yüzde 30, Hırvat yüzde 30 gibiydi. Sonra diyor ki Osmanlı'nın ve Müslümanların hatası, Hristiyanlardan sadece itaat istediler, onları kendilerine bağlamaya çalışmadılar. Yani onları Müslüman etmeye çalışmadılar, kendi hallerine bıraktılar. Osmanlı ilk dönemlerde İslamı yaymaya çalıştı ama sonraki sultanlar, ne yazık ki her devlette bu bozulma olur. Ve ekliyor, ama Hristiyanlar vekil ise Müslümanların itaatini kabul etmedi. İtaat yetmez, Hristiyan olacaksın. Hatta Türk Hristiyan da olman yetmez, ırkını da unutacaksın dediler. Gelin bu tarihçinin kitabından bazı kısımları okuyalım. Diyor ki kilise yönetimindeki bu milisler Müslümanları kadın çocuk demeden yürüterek dağlara, vadilere götürüp oralarda doğradılar. Yani katliamı şehirlerde yapıp sonra cesetlerle uğraşmamayı bile planlamışlar. Pek çok yerde %100 etnik temizlik yapılmış ve bunların neredeyse tamamı Türktü. Bakın burada ne diyor. Hristiyan nüfus birden harekete geçip yarımadanın her yerindeki Müslümanları öldürmeye başladı. Müslümanların kuleleri ve evleri yakıldı, malları yağmalandı. Böylece kaçabilenlerin de dönüş ümidini bitirdiler. Sonra uzun uzun anlatıyor. Evlerin yakılıp yıkılması bugün de Suriye'de uygulanıyor. Şii İran milisleri Halep, Humus vesaire hangi Suriye şehrine girseler, evleri altyapıyı tamamen yıkıyor ta ki Suriyeli mülteci istese de dönemesin. Musul'da da aynı şeyi yaptılar. Şii milisler Daesh'te savaşacağız diye girdiler ama Daesh'te savaşmadılar. Bütün şehri yıktılar, 3 milyon Müslüman nüfusu sürdüler. Türkiye'de Daesh'te savaştı ama halka hiç dokunmadı. Türkiye sadece DAEŞ'le savaştı, nüfusu yerinden etmedi. Ama bunların niyeti Irak'tan Sünni Müslümanları sürmekti ve başardılar. Irak'tan yaklaşık olarak 6 milyon Sünni Müslüman sürdüler, 2 milyon da öldürdüler. Yazar burada diyor ki, ''Üç gün boyunca şehrin Türk sakinleri bir vahşi çetenin kötülüğüne ve keyfine bırakıldı. Yaş ve cinsiyet ayrımı yapılmadı.'' Kadınlar ve çocuklar öldürülmeden önce işkencelere tabi tutuldular. Katliam o kadar büyüktü ki katillerin lideri Kolokotronis kapıdan isara kadar atının ayaklarının yere hiç dokunmadığını söyler. Şehirdeki Yunan zaferinden sonra yollar cesetlerle dolmuştu. Yani atı yol boyunca Müslüman cesetleri üstünde yürümüş. İki gün süren katliam boyunca saklanmayı başarmış 2000 kadın ve çocuktan oluşan Müslüman kitlesi de toplanıp yakınlardaki dağlara götürülüp sığır gibi doğrandılar. Amerikalı tarihçi o anları yaşamış Hristiyan bir tarihçiden naklediyor bunları. Burada Amerikalı tarihçi ekliyor ve diyor ki, ulusal devrimin sloganını Yunan Başpiskopos Yermanos ismini Google'a yazın, araştırın bu adamın kim olduğunu. Dedi ki, parolamız Hristiyanlara huzur, kiliselere saygı, Türklere ölüm. Onlar için Türk demek Müslüman demek. Ama bugün Türkiye'de Adada Yaşama Yarışması gibi bazı programlarda Türk kızlarla Yunan gençler içki içiyor, dans ediyor, her şeyi yapabiliyorlar. İsmi Yaşam Savaşı gibi bir şeydi galiba. Yorumlarınızı okumuştum. Bütün Türk kızları alkışlıyordu. Onlar alkışlarken Türk aileleri nerede? Türk medyasında sadece özür dilerim. Türk medyası değil. Türklere yönelik Türkçe konuşan yabancı medyada sadece Araplara hakaret edilebilir. O da Müslüman oldukları için. Türk kardeşler alsınlar, okusunlar. Yoksa İstanbul, Edirne, İzmir, Diyarbakır vesaire. Bulgar, Yunan, Sırp ve Kırım'daki Müslümanların akıbetine hazırlansınlar.